Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seri olan Power Spider 2'ye başlıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Hemen bu all skins catches to free back super power spider power lively it is for free wearing back play. Evet arkadaşlar, ben bu oyunu oynamıştım. Biraz yapım hatası olabilir ama çok güzel bir oyundur kendisi. Bakın gördüğünüz gibi zıplama, defend, sprint, attack, grapple, drag, move around, shoot. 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 Arkadaşlar oyunda böyle bir özellik yoktu. Böyle bir şey de yoktu. Bu vardı, bu da vardı. Bu da vardı. Ama hiç böyle şeyler yoktu. Mesela harita yok. Ah. Girelim. Kendi evimiz mi var? Güzel. Bu arada Reese ama 2 E ile olan bir kanal. O kanala abone olun. Yeni videolardan haberdar olursunuz. Yani yeni Örümcek Adam oyunları çıkacak. Onlardan haberdar olun. Hop strike. Hop gelin. Hop. Hop. Bam. Oh. Geber. Bye bye. Ay doğru. Bye bye. Şu özelliği kullanmadım.
Hoppa. Gelin buraya, hepinizi tek darmadağın ederim. Hop. Seni yanıma çekerim, sonra defans ederim. Hepinizi yere serer, sonra çekip giderim. Hop, süper videonla ne yapıyorsunuz siz? Hop. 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 Al bakalım. Şimdi yola alalım. Yolladım seni. Gizli göreve mi gel? Gizli görev mi geldi? Öyle niye? Bağırıyor ama bak güzel olmuş gerçekçi gibi. Yani, ama bazı yerlerinde hatalar var. Neyse, siz oynamasının tadını çıkarın. Hepinize yaslanın. Bir başka video dizisi de. Hop. Hiç kaleye. Hop. Duvardan atlarım, sonra da işini bir gelirse işini bitirir, sonra da giderim seni. Polise göndereceğim seni. Ben geldim, geldim, gel buraya. Tek misin? Üzülme çünkü seni yeneceğim. Ben seni yenince de çekip gideceğim. Gideceğim. Çekip gideceğim. Çekip gideceğim. Gideceğim. Cem cem. Çekip gideceğim. Puf. Bazı hatalar olabilir. Gel. Gel.
Aa. Geri kalmış. Hop. Galiba bir seri olacak ama oyun sonsuza dek sürüyor arkadaşlar. O yüzden istediğiniz kadar atabilirim Power Spider'ı. Hop. Oraya attım. Hop. Reklam niye çıkıyor abi? Hop. Seni ezip geçerim. Adamı felç ederim. Hop. Durun siz durun. Burayı soyamazsınız. Gangsterleri öldürürüm. Hop. Tam isabet yakaladım. Şimdi polise yolluyorum. Hop. Arkamda bir polis işareti var. Demek ki biz polislere yardım ediyoruz ve polis takımından olduğumuz için polis takımından olduğumuzu belli etmek için. Ferrari mi var? Onun polis gelmiş. Polis seni çevirmiş. Başka ne istersin? Kum adam mısın neyse. Oho! Videonun sonuna kadar izleyin derim. Hiçbir filmde yok böyle aksiyon. Hiçbir filmde yok böyle aksiyon.
Hop. Venom da kimmiş? Onu ezip geçerim. Adamın ismi daha zaten Venom. Onun Venom zaten bana bulaşmıştı. Hiç o biçim yok. Benim için değil ama ben güçlerini bildiğim için hepsini doğru yaparım. Evet, Venom'un takımı senin karşı ama Spider-Man'in karşısında çok zor birisi. At at siyah ağları ağlar. Gitsin ağlar. Simbiyot gelince Venom ağlar. Hoppa. Hop. Hop. Hoppa. Örümcek adam güçleri çok güzelmiş. Power Spider oynamayacağım. Kanala abone olursanız oğlumun kanalına o zaman ne oluyor biliyor musunuz? 4000 para veriyorlar. Tabii size bunu göstermiyoruz. Evet, General Store'undayız. Domates mermi, Slime Sweet, Language Oil, Lemon Boy, Boy Gold Diamond. Nasıl gold almıştım en son? Ya da Diamond. Orange Comic. Super Powers, Tokic Web. Evet arkadaşlar. Özel bir güç almıştık. Onu taktık. O özel güç ne mi? Durun size göstereceğim. Su geçsin. O özel güç şunu açıyor. Bunun ne olduğunu bilmek istiyorsanız da hemen gidiyoruz. Bir düşmanı avlamaya. Hop. Bir düşmanı avlamaya gidince göreceksiniz. Onu bağlıyorum. Onu savaşta daha iyi gösteriyorum size. Nereye gidelim? Şuraya. Nereye gidelim? Şuraya gidelim mesela. Şuraya. Yapıştım lan. Şimdi bunu kullanıyorum diyorum.
Hop, örümcek adam. Herkesi fetheder. Arkadaşlar toz koparan ya da toz koparan İskender izliyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Ben pazar gününü bekliyorum. İskender için. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.